Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Evet, bugün uzun bir, yani bilmiyorum kaç gün oldu tam, kusura bakmayın. Video atamıyorum çünkü köydeyim. Dediğim gibi yani bir değil iki gün önce video. Dirimlik oynuyoruz. Güney Avrupa Yıldızlarına karşı. Gördüğünüz gibi zaten yarı finaldeyim Yıldızlar Kupası'nda. Ve tam Ronaldo ile maç derken dur yanlış şeye bastım ya. Neyse. Takım şeyini şöyle göstereyim. Böyle. Şu an Koulibaly hani çok fena ya. Şeyle böyle yapmışım bugün. Az önce Coman'ı hani geliştirdim. Hızlanmasını 94 yaptım. Gördüğünüz zaten sizde. Bayağıdır video gelmiyor. Ben de atamıyorum çünkü dediğim gibi değilim, uzaktayım. İstanbul'da değilim. Oh, ne oluyor hocam? Koş hadi oğlum. Harry Kane. Yavaş mısın ya? Dur. Yanlış yere attım. Biraz hani donma var küçük, kusura bakmayın bu arada. Aa, hayır hayır. Tamam. Ay. Dur, çok kötü oldu. Uy. Helal lan. Ronaldo koş lan. Aa. Çok ciddi yani Ronaldo. Uf.
Oy. Gene bitti. Nur yanlış yere attım. Hoş. Gol be. Harry Kane. Arkadaşlar Harry Kane var ya şu an benim için en iyisi şu an Ronaldo'dan sonra. Pardon. Harry Kane var ya şu an birinci arkadaşlar ya. Adam her taraftan atıyor ya. Çok güzel atıyor ya. Ronaldo şu an benim için işte denecek kadar iyi. Kaçırma. Tabi Harry Kane de var arkadaşlar. Kaçırmaları böyle. Hani dışarı atmaları da. Bilmiyorum siz de nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Nasıl dalıyorlar ya? Ya ne var hocam? Al işte. Ben de bundan korkuyorum ya. Neyse Ronaldo'dan ölmüş. Oraya döneriz. Karaç. Lan. Bu da bizim kaldı şu an final. Finali de alırsam arkadaşlar o kadar güzel olur ki. İnşallah finali de alırım. Hoş geldin. Şimdilik 96'lık adamlar çıktı. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Yes. Çok güzel oldu. Tek finali kaldı. Finali de alırsam o kadar güzel olur ki. Orada bana çok güzel para veriyor da alamam ki. Of. Hala şu an 85. Hala ben seni satsam kaça gidersin lan? İşte şu halleri satmak istiyorum da. Şunu satmak istiyorum. Şu an kalsın ya. Afrika Yıldızları final. Şu anda çok güzel oynamam lazım. Şöyle. Arkadaşlar 2 dakika durduracağım. Çünkü font isteyeceğim, reklamı yüklüyorum. Şimdi doğru açacağım. Evet. 84 atı var. Golü böyle hani sefer 82 diyor hala, bir dakika. 84 aslında da niye öyle bir şey dedi bu? Pardon, ben yanlış yere bakıyormuşum. Yok diyelim. Yani bizimki burada, ben buraya bakıyorum. Afrika Yıldızları ve onlar da maçı almam lazım. Ay ne güzel. Hadi çocuklar, son maçı, bu maçı da alalım, tamam ha. Hadi oğlum. Güzel. Vur. Ve gol. Bu bir. Hadi çocuklar. Ronaldo. Hocam orada öldü ya.
Ve peki tam bu şeyi hiç atamadım ya serbest vuruştan. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Hadi. Dakika 33. Daha çok var maçın bitmesine ya. Eyvah. Çağlar'ın sarı kart gördü ama benim için kötü oldu bu. Lütfen yemeyeyim derken helal lan. Loris arkadaşlar, dünyanın en iyi kalecisi şu an benim Loris. Yani size göre öyle mi ama bana göre kesin Loris yani. Gelip 1-0 benim acilen salonun biraz sıkıntı oldu. Çıkarayım. Habersiz bakayım. Tamam, bir şey duruyor. Ya nasıl yetişemiyorlar? Arkadaşlar bir kanalıma abone olur musunuz ya? Artık ben de bir yani 100 abone geçeyim ya. Bir abone, bir yorum, bir de beğeni istiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece 3 tane şey istiyorum. Kelimeyi çok kullanıyorum ama yani benim de artık 100 abone, 200 yani kaç artık olmamı istiyorum ya. Dakika 77. Bu benim acilen atmam lazım.
Güzel. Güzel vurdu. Dakika 88. Final acaba bizim olacak? Final bizim. Bir gol yemezsen final benim. Hadi ikinci yarı ve şampiyon. İşte bu kadar ya. Sonunda ve arkadaşlar en istediğim şey oldu ve şampiyon olduk. Tabii de Kaptan Ronaldo. Her iki maçın adamı olmuş. Çok kuduz oldu. Ne dolar ne ya? 20 altın. Oh. Efsane gol beni bekliyor diye. Başlat. Başlat oyun. Şimdi artık bir geliştirme derken geliştirmiyorum. Tek kaleci yapabilirim. Kaleci gel lan. Şimdi artık bir 90 yapalım. Yes 90. Çok özür dilerim. Bir dakika. Kalecim artık 90 arkadaşlar. Ronaldo'yu da geliştireyim. 86 idi. 87 oldu. Bir tık geldi. Paslı şutu bakar mısınız? Çok güzel oldu. Madrid oynuyor ama bir transfer yapalım mı ya? Gerçi olur. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.